Merhaba, bu modülde yetişkinlere özel oyunlaştırma örneklerini inceleyeceğiz. Şimdi tıp alanında gerçekleştirilecek bir hizmet içi eğitim sınavına yetişkinleri hazırlamak için Twitter'da oyunlaştırılmış etkinliklerin düzenlendiği bir örneği inceleyelim. Oyunlaştırılmış uygulamada pazartesiden cumaya kadar her sabah saat 7'de Connecticut Üniversitesi'nin Twitter hesabından cerrahi öğretim müfredatı ile uyumlu sınava yönelik bir soru paylaşılmıştır. Sorular açık uçlu olarak sorulmuş ve her cuma 3 saatlik bir eğitim oturumunda konu derinlemesine incelenmiştir. Oyunlaştırma ögeleri katılımı artırmak için işe koşulmuştur. Katılımcılar soruya yanıt verme hızı, yanıtların doğruluğu ve ek tartışma konularına verdikleri desteğe göre puan kazanmıştır. Tüm süreçte bir moderatör katılımcıların iddialarını temellendirmeleri için ipuçları sunmuştur. Her ayın sonunda en yüksek puana ulaşan katılımcıya bir hediye kartı verilmiştir. Bu uygulama 4 ay sürmüştür ve 45 yetişkin katılmıştır. Uygulamayı yetişkin kuramları bağlamında tartışan araştırmacılar çalışmalarının tasarım ilkelerini kuramsal açıdan değerlendirdiğinde avantajlarını şöyle sıralamıştır. Öğrenene ihtiyaç duydukları bilgiyi sunması, katılımcılar arasında sürekli etkileşime olanak tanıyan etkinliklere yer verilmesi, etkinlikler için süre sınırı konulmaması, herkes tarafından kullanılan ve çok az yönetimsel destek gerektiren Twitter'ın seçilmesi, sürekli iyileşmeyi sağlayacak şekilde tartışmalara moderatör desteği sunulması, katılımcıların moderatör ve akrandan dönüt alabilmesi, diğer katılımcıların verdiği yanıtlardan zayıf ve güçlü yönleri keşfetme olanağı sunması, bireylerin profesyonel gelişimlerini destekleyecek nitelikte tartışma sunulması ve son olarak bireye istediği tartışmaya katılma seçeneğini sunması. Uygulama sonunda gerçekleştirilen anket sonuçlarına göre oyunlaştırılmış Twitter uygulamasına katılımın ve süreci yönetmenin kolay olduğu belirtilmiştir. Ancak öte yandan teknolojiye erişim ve Twitter kullanımına aşina olmadıklarını belirten katılımcılar da olmuştur. Fakat genel olarak bu uygulamanın akademik okumaya yönlendirdiğini ve performansı iyileştirdiği katılımcılar tarafından dile getirilmiştir. Bir başka çalışmada mobil öğrenme ortamında öğrenenlerin bağlılığını artırmak için andragoji ilkeleri temel alınarak oyunlaştırılmış bir ders tasarlanmıştır. Bu derste andragoji ilkeleri şu şekilde işe koşulmuştur. Öğrenenlerin bilme ihtiyaçlarını karşılamak için ders açıklamaları ve dersin hedefleri açık bir şekilde yayınlanmıştır.
Öğrenen benliği ilkesi için kullanıcılar haftalık olarak yansıma gönderi paylaşmıştır ve forumda tartışmalara katılmıştır. Öğrenenlerin önceki deneyimleri, ses kayıtları ve önceden çekmiş oldukları fotoğrafları paylaşmalarıyla sisteme dahil edilmiştir. Öğrenme sürecine hazırlık yapmaları için gelecek aktivitelerle ilgili bildirimler ve hatırlatıcılar sunulmuştur. Bireylerin öğrenme yönelimlerini belirlemeleri için sınav performansları açık bir şekilde sunulmuştur. Oyunlaştırma bileşenleriyle de temelde öğrenmeye olan motivasyon artırılmaya çalışılmıştır. Fakat oyunlaştırma bileşenlerinin andragojinin diğer ilkelerini de beslediği belirtilmektedir. Örneğin sistemde sunulan mücadele durumları, ilerleme çubukları ve pasif görünümde kazanılmayı bekleyen rozetlerle öğrenenler hedeflerden haberdar olabilmektedir. Tartışmanın niteliğine göre kazanılan 5 yıldız ve kullanıcıların birbirine verebildikleri simgeler de dönüt bileşeni olarak ele alınmıştır. Kullanıcılar grup olarak belirli hedefleri gerçekleştirmek için mücadele ederken etkileşime geçebilmiş ve lider tablosunda sıralanmıştır. Bu çalışmaya 15 öğretim elemanı ve üniversite öğrencisi katılmıştır. Sonuçlar oyunlaştırılmış bu uygulamanın ortama bağlılığı iyileştirdiğini göstermiştir. Özetle sınırlı da olsa yetişkinlere özel oyunlaştırılmış uygulamalar mevcuttur. Bu uygulamaların kimisi çok bilinen sosyal medya araçlarıyla, bazıları öğrenme yönetim sistemleri gibi ortamlarda gerçekleştirilmiş olsa da bazı ortak özellikleri mevcuttur. Bu özellikleri ve andragoji ilkelerini dikkate aldığımızda yetişkinler için oyunlaştırılmış ortamlar tasarlarken dikkat etmemiz gereken unsurları şöyle sıralayabiliriz. Oyunlaştırılmış ortamdaki dersin amaç ve hedefleri sunulmalı, dersten nasıl bir fayda sağlanacağı vurgulanmalıdır. Eğer mümkünse katılımcıya kendi aylık, haftalık hedeflerini belirleme fırsatı sunularak görünür ve ayarlanabilir mücadeleler eklenmelidir. Esnek ve sistematik öğretim etkinlikleri planlanmalı fakat gerektiğinde yetişkinleri öğrenme ortamında yönlendirecek bildirimlere de yer verilmelidir. Yetişkin öğrenenlerin deneyimlerini aktarmalarına fırsat sunulmalıdır. Mümkünse bu deneyimlere göre özelleşmiş rozetler ve koleksiyon parçaları sunulabilir. Etkinlikler için seçenekler sunulmalı, karar vericinin birey olduğu vurgulanmalıdır. Sosyal etkileşimler teşvik edilmeli, bir öğrenme topluluğu oluşturmak için işbirlikli etkinlikler sunulmalıdır. Oyunlaştırma ögeleri katılımcıların sosyal rollerine uygun bir şekilde özelleştirilmelidir. Örneğin öğretmenler için hizmet içi eğitim tasarlıyorsak katılımcı sistemde ilerledikçe acemi öğretmen, uzman öğretmen, baş öğretmen gibi rozetler kazanabilir.